Allah Allah. iki dakika ben demiştim deyip çıkacağım. Ne var bunda? Yasak diyorum arkadaşım. Gerginlik yaratma. Ben sanki çok meraklıyım cehenneminize. Sadece arkadaşım beni dinlememişti. Ona lafımı söyleyeceğim. Hem bu acısını daha da attırır. Cehennemde acı çekilmiyor mu? Yok. Yok mu? Nasıl? Cehennemde günahkarlar cezalandırılmıyor mu? Ya siz insanlar aptal mısınız? Hani arkadaşım? Hadi işine hadi. <laughs> Nerano cehennemde üşüttün mü? Zaten cehennemde hastalansan şaşırmam. Neyse hazır mısın? Evet abi. İyi git o zaman. Ne? Bu adam dünyaya mı yolluyorsun? Ya arkadaşım gider misin ya? Alo yetkili yok mu? Tarihte benim kadar dirilen yoktur. Adımı yazdırsam kimse inanmaz. Neyse odaktan. Bu iş sende muhitte. Sadece ufak bir sevap yaparsın. Kır şu döngüyü. Ama önce... Abone olmayı unutmayın. Müzik. şarkıya bayılıyorum ya. Ezan okunuyor. Müziği kapatayım. Ya şarkı o kadar güzel ki dinleyesim geliyor. Ama ezana saygısızlık olmasın. İçinden söylemeye devam edeyim. Evin ilacıdır, evin Bu Harika ya. Oh, ne oldu lan? Kalbim. Nerede it kopuk serseri var doldurmuşsunuz buraya. Amca burası cehennem cehennem. Cevabı da hazırmış terbiyesiz. Of of. Sizi bana sırayla mı veriyorlar? her şey. Oo Muhittin. Ben de nerede kaldım diye merak etmiştim. Hakikaten ettim abi. Hayır be salak. En sonunda emekliliğimi isteyeceğim. Şöyle cehennemin en sıcak yerinde bir yere yerleşeceğim. Sizden uzağa. Güzelmiş abi. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, videoların devamı için abone olmayı ve yeni içerik fikirleri için yorum kısmında yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.